Kamera var diye bana geliyorlar. Arkadaş şunların renklerine bayıldım ya. Ben ilk defa böyle renkli gördüm. Cimcime gel.
Pişt, ne var lan diyor?
Hadi bir yorum yap, dinleyelim. Oğlum şunların renkleri çok tatlı ya. Hadi köyünü bana tanıt.
Salam kardeş, neyse.
Mikrofona mı geldiler? Ne yaptılar? Kışlacık köy güzelleri. Bu pati veriyor baksana. Ana şu yattı la.
Onların şunların şeyleri çok tatlı sarılı.
Cimcime. Oğlum şu çok tatlı, şuna baksana. Oynuyor benimle valla, bayılmış. İnsan mı görmüyorsunuz oğlum köyde, ne yapıyorsunuz?